Şuradaki gözlüğe oy veririz, Ali Koç'a oy vermeyiz. Bizim için Ali Koç olmasın da kim oluyorsa olsun. Bu kadar basit.
Ali Koç kalsın sonuna kadar. Şampiyon olacağız bir gün.
Maç seyrettiğim zaman var ya, kalbim kaldırmıyor.
Bir taraftar olarak hangisi gelmeli?
İkisi de değil.
Az, Ali Koç gitsin ya, valla bıktım ya. Stada gidemiyorum, yemin ediyorum gitmiyorum.
Fenerbahçe'nin ikisinden de kurtulması lazım. Sadettin Saran olabilir. Öne çıkan şu an aday yok.
Aziz Yıldırım da gelmesin. Emekli oldu. Saadettin Saran'a pek bir güvenim yok aslında ya. Hakan Bilal Kutlualp olabilir mesela. Aziz Yıldırım'ın yanında yetişmiş bir adam bence daha iyi olur.
Vallahi Ali Koç olmasın da gitse herkes kendi işini yapacak. Yöneticilik mi yapıyor, patronluk mu yapacak, ağalık mı yapıyor? Herkes kendi kademesini yapacak.
Aziz Yıldırım. Aziz Yıldırım. Takımı daha iyi yönetir diye. Daha iyi futbolcular getirir.
Ali Koç kalsın sonuna kadar. Şampiyon olacağız bir gün. İnanıyoruz.
Aziz Yıldırım.
Vallahi ben Ali Koç'cuyum. En azından dürüst. Kötü başarı olabilir ama olsun, sonuçta adam yani kendi işini yapıyor yani. Daha doğrusu kimsenin yalaması değil.
Aziz Yıldırım tek geçerim. Aziz Yıldırım e, takım hakimiyeti daha iyi kuruyor. E, Ali Koç geldiğinden beri şampiyonluğu unuttuk.
Ya yine şimdi kötünün iyisi Ali Koç derim yani şu anki transferlere göre.
Ali Koç diyorum. Ben onu seviyorum. Ben Galatasaraylıyım onun için.
Şimdi ilk başta normalde biz Ali Başkan'ı çok destekledik buralara gelmesi için, başkan olması için. Ali Başkanımız biraz şanssız oldu. Şampiyonluklar gelmedi. Bir değişim şart diyorduk ama ciddi bir emek var. Bence Ali Başkan bu sezon sonuna kadar devam etsin. Şampiyonluk gelmezse bir kan değişimi şart.
Bence Ali Koç hariç kim olursa olsun. E gördük de senelerde bir şey yok. Galatasaray sağ olsun bizim sayemizde şampiyon oluyor. Avrupa bizden, bizden önce gidiyor. Biz puan topluyoruz, onlara gönderiyoruz. Yani Galatasaraylı'nın yapmadığını Ali Koç yaptı Galatasaraylılara destek anlamında diyorum. Benim tek bir adayım var, Aziz Yıldırım. Hoca olarak Aykut Kocaman, Volkan Demirel.
Ben e, seksen dokuzda beri takip ediyorum. E, Fenerbahçe'yi çok seviyorum. Fenerbahçe benim her şeyimdir yani. E, artık bu yaştan sonra ben şu an bile maç seyrettiğim zaman var ya dayanamıyorum. Hemen diyorum ya gidip yatıyorum, yatakta kalkıyorum, yine maç seyrediyorum. Ben onun için iki çocuğum var, ikisi de Fenerli. Ben artık onlara devrettim. Evet, evladıma miras bırakmışız.
Bizim, Bizim için Ali Koç olmasın da kim oluyorsa olsun. Bu kadar basit. Şuradaki gözlüğe oy veririz, Ali Koç'a oy vermeyiz. Neden? Çünkü sekiz senedir hiçbir başarısını göremedik. Taraf, e, transferlere çok geri kaldı. Galatasaray Osimhen'i götürüyor, onu götürüyor, bunu götürüyor. Bizimkiler burada gidiyor. Anadolu topçularını götürüyor, onu götürüyor, bunu götürüyor. Onun için biz Ali Koç'u istemiyoruz. Hiçbir başarısını görmedik. sekiz senedir ne kupa var, ne bir şey var, ne derbi galibiyeti var, ne bir şey var. Onun için Ali Koç'un acil gitmesi gerekiyor. İstiyorsa Messi'yi getirsin, yine de istemiyoruz. Ee, sensiz hayat bir işkence, dilimdesin gündüz gece, satır satır hece hece, en büyüksün Fenerbahçe.
Bu da pis cimbomlu. Kripto olarak yanımda duruyor şu an. Buna aldanmayın hiç.